Asla pes etmeyip hayallerinizden vazgeçmeyin. Çok çalışın diyen Samsun Bafralı sporcumuz Egecan Gürsoy'u sizlere anlatacağım. Kickbox ve Wushu branşları ülke şampiyonalarında kürsüler yapan 17 yaşındaki Egecan, Kaplanlar Spor Kulübü'nde Uğur Kazanbaş ve İbrahim Sezer Kaplan hocalarımız eşliğinde çalışmalarına devam ediyor. Buyurun, sözü ben Egecan'a bırakıyorum.
Bu spora başlamadan önce 120 kilogramdım. Akran zorbalığı ve sosyalleşmek için başladım. Antrenörüm Uğur Kazanbaş dövüş sporuna olan yeteneğimi keşfedip beni maçlara sokmaya başladı. İlk zamanlar kilo vermeye çalıştığım için aktif olarak 2,5 senedir müsabakalara katılıyorum. İdmanlarımı Kaplan Spor'da devam ettiriyorum. İki branşta aktif olarak müsabakalara katılıyorum. Kickbox ve Wushu. 2024 yılında düzenlenen Türkiye Kickbox Şampiyonası'nda ikinciliğim var. 2025'te düzenlenen World Cup'ta üçüncülüğüm. 2023'te düzenlenen ilk defa katılmış olduğum Wushu Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük elde ettim. Ve geçtiğimiz günlerde 8. düzenlenen Uluslararası Açık Balkan Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Aynı zamanda Serkan Cezali'nin düzenlemiş olduğu profesyonel K1 galalarında yer alıyorum. 2-0'lık bir karnem var. Allah'ın izniyle şanlı Türk bayrağını milli takımımıza taşımak istiyorum ve bunun için çalışıp çabalıyorum. Türkiye ve dünya şampiyonalarını hedefliyorum. Türkiye milli takımında dövüşüp ülkemi en iyi yerlere getirmek istiyorum. Beni bugünlere getiren antrenörlerim Uğur Kazanbaş ve Sezer Kaplan'a teşekkür ediyorum.
Wushu camiasını Federasyon Başkanı Abdurrahman Akgüz'ün de dediği üzere bir aile gibi gördüğünü, sporcuların antrenör ve hakemlerle harika iletişim kurduklarını da belirten Egecan Gürsoy'a ben yürekten başarılar diliyorum ve tüm Kaplanlar Spor Kulübü ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Anır.